Oh! Şu Rizespor'a koydum ya. Vallahi içimin yağları eridi. Yani Fener'e koysam bu kadar keyif almazdım, yemin ediyorum. Hiçbir keyif arenada on kişiyle cimboma koymanın yerini alamaz kardeş. Heh, sen öyle san. Asıl en büyük keyif en yakın rakibine on yedi puan fark atıp lider olmak oğlum. Hay keyfinize sokayım yeter ya. Keyif yarıştıracağınıza göt yarıştırın oğlum. Sivasspor'u deplasmanda yenecek göt var mı lan sizde? Büyük Beşiktaşlı Rıza Hoca'nın çalıştırdığı Sivasspor mu? Heh, adam bilerek verdi lan maç sana. Bak sen şu konuşana ya. Hakemler her hafta çifter çifter penaltılarla ligde tutuyor bunu. Hala konuşuyor ya. Gedson ne koydu lan ampul gibi. Adamı durdurmak için tekme tokat dövdüler ya la. O değil de üç haftadır gelene geçene saplıyorum lan. Puan durumuna baktım, ikinci Konya ile aramda üç puan kalmış. Bari şu embesil sezonu ikinci bitireyim ya. Ona bakarsan ben de sekiz maçtır kaybetmiyorum. Ben niye ikinci olmuyormuşum? Senin ayrıcalığın ne? Şuraya bak, ligi ikinci bitirmek için kavga ediyorlar. Ben ikinci bitirsem intihar ederdim lan. Bak intihar dedi, aklıma gene Barcelona geldi lan. Arkadaş U E F A'dan da Barcelona'yı çekmişsin amına koyayım ya. Millete şapkadan tavşan çıkar, bana kuladan yarak çıktı resmen ya. Sakın, sakın umudunu yitirme teyzemin evladı. Ölümüne mücadele edeceksin ve içindeki güce inanacaksın. Belki o zaman en fazla altı yersin. <laughs>